Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün 1 Mart Çarşamba. ABD verileri sonrası oluşan beklentiler karışık seyrini koruyor. VIX endeksi risk iştahının yüksek seyrine işaret ederken dolar endeksi ise yükselmeye devam ediyor. Piyasalar FED üyelerinin vereceği mesajları takip ediyor. Yön tayini ise ancak enflasyon verisiyle netleşecek gibi gözüküyor. Günün öne çıkan haberi Tel Aviv borsasının kripto için hazırlık yapması oldu. Tel Aviv borsası banka dışı üyelerinin kripto alım-satım işlemlerine olanak sağlayan, banka dışı üyelerinin lisanslı fiyat sağlayıcı gibi görev alacağı sistemi oylamaya sundu. Sistem birçok açıdan riskleri bertaraf etmek üzerine tasarlanmış olsa da halen yasal onay alınmış değil. Fakat yenilikçi teknolojilerin kripto ile entegre olması sektörün gelişimi açısından önemli. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler NEO, NEAR ve GMT oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise APE, AVAX, BEL ve INJ. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.